İki kere battık. Sonra diğer e, deliğe geçeceğiz. Böyle bir yuvarlak oluşturacağız.
Hangi deliğe gideceğim?
Bak Hilal, bu şöyle bak. Bak kafası böyle gidecek. Gördün mü?
Tamam.
Bana bak Hilal.
E, biliyorum.
Böyle bak, kafası yuvarlanacak, böyle gidecek. Tamam mı?
Ha, bir yere iki kere basacağım.
Bunun gibi olacak.
Bir yere iki kere.
Eğer bir kere batarsan çok böyle büzüşür.
Büyük olmaz.
Tamam gibi.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Cemil Meriç Engelsiz Yaşam Merkezi'nin öğrencileri göz doldurmaya devam ediyor.
Yuvarlak bir kafası olacak. Sen de parmağınla göster.
Bakayım. Tut bakayım.
Göster parmağınla bebeğim.
Bir kafasını bir çevir kendine.
Aha, bunun gibi olacak. Tamam mı? Böyle.
Tamam.
Sonra bana ver.
Tamam.
Hayaldi Gerçek Oldu projesi kapsamında özel öğrencilerin hayallerinin gerçekleşmesine katkı sunuldu. Bu kapsamda Komek ve Cemil Meriç Engelsiz Yaşam Merkezi'nde eğitim alan öğrencilerden Hilal Yıldırım, el sanatları dersinde eliyle ördüğü örgü bebekler artık komeksepeti nokta com adresinde satılmaya başlandı.
Ben örgü çok sevdiğim için örgü yapıyorum. Öğretmenlerine bebek örüyorum. Örgü yapmayı çok seviyorum. E, bu örgüyü yapıyorum, bebek örgüleri yapıyorum. Kazak yapıyorum, süeter yapıyorum, atkı yapıyorum, hırka yapıyorum, şapka, sapka yapıyorum.